Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere sofraya geldiği an kapış kapış biten inanılmaz lezzetli mini pide tarifim var. Yemeğe doyamayacağınız ve gerçekten ertesi güne kalmayacak kadar lezzetli olan bu mini pide tarifine geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İlk olarak pide hamurunu hazırlayarak başlıyoruz. Bunun için bir paket kuru mayayı kabın içerisine aldıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı toz şeker, bir yumurtanın akı, bir çay bardağı ayçiçek yağı ve bir su bardağı ılık süt ekliyorum. Sıvı malzemelerin hepsini şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi yavaş yavaş un ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ekledim ve pide hamurunu karıştırarak hazırlamaya başlıyorum. Elimle yoğrulabilecek kıvama gelinceye kadar bu şekilde karıştırarak hazırlamaya devam ediyorum. Unu yavaş ve kontrollü şekilde ekleyerek pide hamurunu hazırlıyoruz. Mayalı pide hamuru hazırlamış olacağız. Puf puf yumuşacık bir hamur olacak. O yüzden ele yapışmayan kıvamlı bir hamur elde etmek istiyorum. Ondan dolayı unu yavaş yavaş ekleyerek hamuru yoğurmaya başlıyorum. üç buçuk su bardağı un hazırlamıştım ancak yarım su bardağını kullanmadım. Yani toplamda üç su bardağı un kullanarak hamuru hazırlamış oldum. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur hazırlayana kadar siz de unu azar azar ilave ederek hazırlayabilirsiniz. Kullandığınız yumurtanın büyüklüğüne göre hamurun alacağı un miktarı değişkenlik gösterebilir. Böyle ele yapışmayan yumuşacık kıvamlı bir hamur elde ettikten sonra şimdi üzerini kapatıp bir saat mayalanmaya bırakıyoruz. Hamur mayalanırken biz de kıymalı minik pidelerin iç harcını hazırlayalım. Bunun için üç yüz gram az yağlı kıyma, bir tane sivri biber, bir tane kırmızı kapya biber, robottan geçirmiş olduğum bir tane soğan, üç yemek kaşığı domates konservesi, bir tatlı kaşığı salça, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı sarımsak tozu, bir buçuk çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Kıymalı pidenin iç harcının bütün malzemelerini iyice karıştırarak hazırlıyorum. Bu aşamada iç harcın bütün malzemeleri birbiriyle iyice bütünleşinceye kadar karıştırmanız gerekiyor. İsterseniz elinizle yoğurarak da hazırlayabilirsiniz. Kıymalı pide içini iyice karıştırdıktan sonra şimdi şöyle bir düzeltiyorum ve hamur mayalanıncaya kadar kapağını kapatıp buzdolabına dinlenmeye kaldırıyorum. Pidenin hamuru çok güzel bir şekilde mayalandı. Gördüğünüz gibi puf puf kabarmış. Şimdi hemen hamurun havasını hızlıca alıyorum ve birkaç dakika maya kokusunun çıkması için yoğuruyorum. Hamuru tezgaha alıp burada birkaç dakika yoğuracağım. Rulo şekline verdiğim hamuru şimdi hemen hızlıca on iki eşit parçaya kesiyorum. Ve ardından her bir parçayı elime alıp beze şekline getirip yuvarlayarak hazırlayacağım. Önce hamuru elimin içerisinde güzelce toparlıyorum ve ardından yuvarlayarak düzgün bir yuvarlak şekline veriyorum. Bu aşamada düzgün yuvarlak şekil vermeniz önemli çünkü sonrasındaki şekil verme aşamasında düzgün bir yuvarlak olmasını isterseniz buradaki yuvarlakların muntazam olması gerekiyor. Hazırladığımız pide hamurlarının hepsini şimdi yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine alıyorum ve burada şekil vermeye devam edeceğiz. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara çiçek emojisi bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini tüm olarak ayarlayabilirsiniz. Şimdi sıra geldi cantık pidelerin şeklini vermeye. Ben tepsinin içerisinde hızlıca şekil vermek istediğim için böyle bir kaseyi una batırıyorum ve ardından hamurun üzerinden bastırarak pide hamurunun şeklini veriyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde şekil vermek çok daha kolay ve pratik oluyor. Siz de bu yöntemi deneyebilirsiniz. Pide hamurlarının hepsine şekil verdikten sonra bir beş dakika mayalanmaları için bekledim ve ardından ikinci kez aynı şekilde hamurların üzerinden kaseyle bastırıyorum ve böylece pide hamurlarının şeklini tamamlamış oluyoruz. Şimdi hazırlamış olduğumuz kıymalı iç harçtan hemen alıp pidelerin içerisine kaşıkla koyuyorum ve iyice sıkı sıkı bastırıp düzelterek cantık pidelerini hazırlıyorum. Bursa'nın meşhur cantık pidesini mutlaka duymuşsunuzdur. En lezzetli mini pide tariflerinden bir tanesi. Yumuşacık hamuru, içinde bol kıymalı iç harcı ile yemeye doyamayacağınız minik pideler oluyor. Ben iç harcında ufak tefek değişiklikler yaptım. Onun haricinde geri kalan her şey orijinal tarifiyle aynı diyebilirim.
Hazırlamış olduğumuz iç harcıyla birlikte lahmacun tadında mayalı hamurlu pideler yemek isterseniz eğer hazırlayabileceğiniz en kolay hamur işi tariflerinden bir tanesi. Gerçekten yemesi çok ama çok lezzetli, ertesi güne kalmayacak kadar da lezzetli bir pide tarifi hazırlamış oluyoruz. Minik pidelerin hepsinin kıymalı iç harcını yerleştirdikten sonra son olarak dışlarından bir tane yumurta sarısını sürüyorum. Ve ardından hazırlamış olduğumuz bu mini pideleri önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişmeye gönderiyoruz. Altı ve üstü kızarıncaya kadar pişireceğiz. Yaklaşık yarım saatte mini pidelerin altı üstü nar gibi kızardı. Kıymaları çok güzel bir şekilde pişti. Artık servis için hazırlar. Şimdi hemen fırından çıkarıp size yakından da göstermek istiyorum. Eğer evde pide nasıl yapılır diyorsanız, mayalı hamurdan pide yapmak istiyorsanız, minik pide tarifi arıyorsanız hazırlayabileceğiniz en yumuşacık puf puf pide tarifini hazırlamış olduk. Altı üstü çok güzel bir şekilde kızaran, gördüğünüz gibi yumuşacık olan, şöyle bastırdığım zaman elimin altından hemen yeri kabaran çok lezzetli bir pide oldu. Yumuşaklığını oradan da görüyorsunuz diye düşünüyorum. Şöyle hemen ikiye ayırıp size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Hamuru, kıyması çok güzel bir şekilde pişti. Yanında bir bardak ayran ve bir salata ile sunabileceğiniz, isterseniz çay saatlerine hazırlayabileceğiniz bu nefis pide tariflerini umarım beğenmişsinizdir. Hazırladığımız bu minik pide tarifini deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka aşağıda bekliyorum. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.